Evet sevgili dostlarımız, Kars'tayız. Kars'ta Merkez Mahallesi, Kazımpaşa Caddesi, No 135 Merkez Kars'tayız değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Azer Fidan'ın bu güzel parfümeri dükkanını sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. LORİS Parfümeri bütün dünyada ve Türkiye'de sizin en güzel kokulu parfümlerinizi LORİS Parfümü olarak Kars'tan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0 541 586 20 21'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Instagram'dan da Kars Loris Parfüm olarak da irtibata girebilirsiniz. Yine Facebook'tan Kars Loris Parfüm olarak da girebilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Loris Parfümeri'yi değerli dostumuz Azer Fidan'ın bu güzel mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Kars'tayız. Kars'ta Loris Parfümeri'yi sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten burası muhteşem bir alan içerisinde muhteşem bir şekilde 2023'e hazırlanmışlar. Burada sizlere bir alana bir bedava, aynı zamanda %50 indirimler var değerli dostlarımız. Gerçekten burası muhteşem alan içerisinde muhteşem bir şekilde Loris Parfümeri'yi sizlere Kars'ta en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi LORİS Parfümeri sizlerin uğrayabileceği en güzel parfümelerinden bir tanesi değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi her türlü parfümeriyi buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, bir alana bir bedava değerli dostlarımız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bu güzel parfümeri dükkanına sizleri tanıtıyoruz ve de çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Fidan Azer'in bu güzel parfümeri dükkanını sizlere en güzel bir şekilde çekiyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi hey maşallah, subhanallah diyoruz. Evet, hoş gelmişler, sefalar getirmişler aynı zamanda değerli dostlarımız. Görüyorsunuz muhteşem bir ambiyansı olan bu güzel parfümeri mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Hakikaten dünya çapında aynı zamanda marka olan LORİS Parfümeri sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde Kars'ta sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Görüyorsunuz değerli dostlar, böylesine güzel bir ambiyansı olan, böylesine güzel bir mağazası olan değerli dostumuz Azer Fidan'ı yürekten kutluyoruz. Gerçekten muhteşem ürünleriyle sizlere Kars'ta en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Evet, şimdi Azer kardeşimizi bir tanıyalım bakalım, mikrofonu verelim. Değerli dostumuz merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, var olun.
Sizleri yeni yılın ilk haftasında burada görmek çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, güzel insan.
Bizi de şereflendirdiniz, sağ olun. Mekanımızı ziyaret ederek.
Eyvallah, sağ olun.
Evet,
LORİS Parfüm gerçekten Kars'ta en güzel mağazasıyla şu anda hizmet sunuyorlar.
şu an doğrudur. Iğdır ve Kars'ta LORİS Parfüm'ün kurumsal bayiliğini yapıyoruz.
Evet.
5 yıla yakındır Kars'tayız. 1,5 yıla yakın Iğdır ilindeyiz. Türkiye genelinde 360'a yakın bayilik ağımız var.
Eyvallah.
22 ülkede faaliyet gösteriyor firmamız. Büyük bir firma.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Biz de ürünleri tüm insanlara tanıtmaya çalışıyoruz.
Tanıtalım aynı zamanda değerli dostumuz Azer Bey.
Kokularımız, tabii ki, kokularımız EDP'dir. Kalıcılığı yüksektir. Erkek kokularımız, frekans serilerimiz var.
Evet.
Bir grupta bay ve bayan setlerimiz mevcut. En çok satan kokuların hemen hemen tüm setleri mevcut. Bir ana bir bedava kampanyamız var bay ve bayanda. Aynı zamanda kadın frekans parfüm ürünlerimiz mevcut. Bu grupta niş parfüm, firmanın özel üretimi kokular mevcut. Bay bayan unisex kokularımız. Bir grubumuzda da nostalji grubumuz var. Bayan kokusu olarak. Güzel, eskiye götüren böyle nostalji, pompalı, fısfıslı kokular. Kişisel bakım ürünlerimiz var.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Duş jeli, vücut spreyi, losyon, deodorant, rolon tarzı. Oda ve ortam kokularımız var. Ofis, evler için bambu çubuklu. Bir grupta oda ve kumaş kokusu sprey kokularımız mevcut.
Evet, çok güzel. Gerçekten.
Yani Kars'ta hizmet vermekten mutluyuz.
Evet.
Güzel bir sektör. İşimizi severek yapıyoruz.
Çok güzel.
Hemşerilerimizi bekliyoruz.
<laughs> Cansın.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, AZER FİDAN Bey gerçekten Kars'ta parfümeri olarak en güzel mağazalardan bir tanesini Kars'ımızın hizmetine sunmuşsunuz. Aynı zamanda Iğdır'da da yine iş yeriniz var. Yine böyle parfümeri dükkanınız var. Sizleri yürekten kutluyoruz. Gerçekten muhteşem bir alanı ve ambiyansı olan böylesine güzel bir parfümeriyi aynı zamanda Kars'ta insanların hizmetine sunmuşsunuz. Sizleri yürekten tebrik ediyoruz değerli dostumuz. Helal olsun diyorum. Maşallah diyorum. Subhanallah diyorum. Hakikaten böylesine güzel parfümerilerini Karslı hemşehrilerimizin hizmetine en güzel bir şekilde sunmuşsunuz. Tebrik ediyorum sizleri. Değerli dostumuz. Sağ olasın, var olasın diyoruz. Hakikaten sizleri yürekten tebrik ediyoruz. Değerli dostumuz, sevgili AZER FİDAN Bey. Evet, ne diyoruz en son? Sevgili dostlarımız, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki Loris Parfümeri'de kalın değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem Loris Parfümeri'ni sizlere Kars'ta en güzel bir şekilde tanıtmanın mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Sizleri şiddetle Loris Parfümeri'ye bekliyoruz değerli dostlarımız.